yetmiş yaş üzeri hanımlarda normal tansiyon kaçtır? Kırmızı pancar iyi gelir. Bu kırmızı pancarı nereden duydunuz siz? Bunu ayrıca araştıracağım ben ama çok kişiden duymaya başladım bunu şimdi. Bu arada şunu söyleyeyim. Zahide Yetiş Arısoy Facebook adresimiz. Twitter'da Zahide Yetiş. Lütfen bize yazın. Çok güzel şeyler yazmışsınız. Hepsine yetişemiyorum. Ne olur beni affedin. Bugün böyle oldu ama yarın daha çok okumaya çalışacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Bak Cansu Aytekin, helal olsun annene. Ablacığım benim annem de zeytini kendi yapar, köy yumurtasıyla beslenir. Benim sorum Türk kahvesinin ne faydası var? Heh, hocam iki tane, bu vallahi bunu da içmişsiniz. Çevireyim mi? <laughs> e, kaç tane kahve içiyorsunuz hocam günde?
Ben e, sabah çok iyi kahvaltı yaptıktan sonra beşe kadar kahve içerim. Artık Allah ne verdiyse.
O kadar.
Şekersiz olacak. Türk kahvesi şekeri sevmez.
Ha.
Türk kahvesi tok tutar. Acıktırmaz sizi, faydası. Türk kahvesi çok güçlü bir antioksidandır. Yani bir domates, bir meyve suyu içiyorsunuz ya antioksidan diye. Onun yüz katıdır Türk kahve, Türk kahvesindeki şey.
Türk kahvesi için diyorsunuz. Oo.
Beyni açıyor, dinç tutuyor. İşte beni böyle biraz hırçın yapıyor. <laughs>
Hocam ben yine yetmiş yaşındasınız diye söylüyorum da şimdi kaç oldunuz?
yetmiş iki, yetmiş iki.
Maşallah. yetmiş iki yaş. Bak ne kadar canlı, görüyor musun sabah sabah? Peki sorularımız var. Siz sordunuz Canan hocama. Buyurun izleyelim bir tane daha. Buyurun.
Tereyağını çok yiyorum, siz söylediniz. Tereyağını çok yiyin dedin. Bir de kuyruk yağı yiyorum. Bunu da yiyeyim mi ben, siz ne diyorsunuz? Bana bir sağlığıma zarar var. Bende tansiyon da var, şeker de var. Hatta bir kalp krizi geçirdim. O bir dünyaya gittim geldim geri.
Cevabı şimdi.
Şimdi ne, ne olacak? Şimdi yiyorum yiyorum dedi, sonra da kalp krizi geçirdim demez mi? Allah korusun ya Rabbim.
Hayır ama onları yediğinden kalp, kalp krizi geçirmedi. Onları yemediği için kalp krizi geçirdi.
Öncesinde.
Tabii ki. Çünkü onları yemedi, onların yerine şeker yedi, ekmek yedi. Şey, çünkü onlar yasaklandı. Bir de kolesterol ilaçları verildi. O zaman tabii ki siz bol bol kuyruk yağı yiyebilirsiniz, korkmayın. Kuyruk yağı yiyenler yüz yaşına kadar yaşıyor.
Eskiden kuyruk yağı yerdik hep.
Gençler, genç doktorlar bunu bilmiyorlar, onun için bana kızıyorlar. Yani ben Elazığlıyım, Kurban Bayramı'nda e, kuru koyun e, kesilirdi. E, kuyruk yağı, kakırdak deriz biz Anadolu'da. Hopur hopur yerdik. Kaç yaşına kadar yaşadı bizim büyüklerimiz?
Hmm.
Ne diyorsunuz siz? Yağ kalp hastalığı yapmaz. Tam tersine yağ ve protein birlikte olduğu zaman hücrelerimizin sağlıklı olmasını sağlar. Bağışıklığımızı sağlar. İşte paça çorbası da ondan faydalı. Siz hayat boyu korkuttular sizi, paça çorbası yemediniz. Hayat boyu doğal tereyağdan uzak kaldınız. Margarin yediniz. Dernekler margarini sağlıklı diye size sundu. Aklınızı başınıza alın. Dernekler ve bazı sistemler, kurumlar zeytinyağı kanser yapar diye size sundu. Ama sundukları yağlar çok daha tehlikeliydi. Onlar hastalık yaptı. Hastalıkların sebebi o yağlar. Saf köy tereyağı değil, saf zeytinyağı değil, saf balık yağı değil. Balık yağı, balık yiyin, balık yiyin diyorlar.
Aman yumurta yemeyin, kolesterol var. Balıkta da kolesterol var. Balıkta kolesterol yok mu? Kolesterol olmazsa bu şey olmaz. Domateste de kolesterol var, onu biliyor musunuz?
Peki. Şimdi
Domateste de kolesterol var.